Arkadaşlar bugün Bulut'la yarış yapacağız. Car Parking üç D'de.
Ben de buraya.
Bulut da yanımda da. Arkadaşlar biz de Car Parking oynamak Car Parking oynamak isteyen lütfen yorumlara ismini yazsın.
Araba onları. Araba.
Bağlanırız, oynarız.
Mirza buraya geliyorsun.
Bize bir de biz çok ünlü oluyoruz. Vay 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 vay.
Arkadaşlar şimdi Bulut'la maç versus yarış yapacağız.
Mirza abone ol.
Bulut!
Mirza abone like iste like iste.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atın.
Bu videoya elli bin like gelsin.
Oh.
Sizinle beraber güzel oyunlar.
PlayStation'a G T oynayacağız ya.
PlayStation'da F C yirmi altı alacağız. üç kornada başlayalım mı? bir, iki, üç. Başladı. Oo, depara bastım. Of. Bulut götümden geliyor.
Kaza yapma.
Kusura bakmayın.
Ya yapma. Sen hep bana vuruyorsun bilerekten. Öne geçersin diye. Ve hile yapıyorsun.
Arkadaşlar Bulut'u da bekliyorum.
Bana geliyorsun, vuruyorsun, gidiyorsun.
Gerçekten. Bakın onla gidiyorum. kırk altı ile gidiyorum.
Dur bir dakika. Geldim.
Aa!
Buradan döne dönmüyorum ha ben. Basıp gidiyorum.
O direksiyonu ne yaptım bunu? Nasıl yaptım? Bana da yapsana gerçekten.
O ilk başta oluyor. Ve ayarlara girmem lazım. Ben bir dakika seni bekleyeceğim burada ama. Ha geldin sen zaten.
Hani o takım olduğumuz Minecraft var ya. Virüs yüklemiyor mu?
Beklesene.
Yo.
Bu seninkini bozdu.
O benimkini bozmadı. Sen dediğinde oynayayım dedim, bozdu.
Beni mi yükledi?
Evet.
Ya ben
Arkadaşlar. Şu an yayında mı?
İnternetim
Mirza. Hı, yayında mı?
çalın internete bağlı.
Hı hı.
Arkadaşlar Bulut'a yetişelim mi? Tamam yetişelim. Acaba Bulut nerede arkadaşlar? Aha Bulut'u gördük. Bir korna çalalım. Korna korna. Acaba nerede Bulut bizi beklemedi?
Oo. Çizmeye ulaşmak üzereyiz. Ve arkadaşlar kazanan benim. Bu maçta da kazanan ben oldum.
Arkadaşlar Bulut'u şu an geçtim ben.
Kazandım ki Mirza burada bitiyor mu?
Oyunda lan. Ne?
İnternet internet.
Başa döndüm. Bulut bekle, yanına geliyor. En başa dönsene.
Bakalım da.
Başlangıca.
Alıyoruz. Dur. Bir dakika bir dakika. Geri yap ki şimdi vitesi. Yanına geleceğim ha.
Bekle ben de şey yapayım. Bekle hemen geliyorum. Başla.
Dur dur bir.
Seni dövmezsem.
Tabii oradan hızla geliyorsun. Tabii geçersin.
Başla.
Oradan hızla geliyorsun tabii geçersin.
Arkadaşlar Bulut'u bekleyeceğim çünkü
Yo ben buradayım ki beklemene gerek yok. Ben biraz frene bastım.
olamaz arkadaşlar. Biz Bulut'u bekledik. Bulut bizi geçti arkadaşlar. Lütfen isminizi yazın, yorum yapın, kalp yapın, abone olun. En önemlisi. Bu videoya elli bin yorum ve elli bin abonelik, elli bin like gelsin. Yemin ediyorum ki şey P U B G videosu çekeceğiz.
Evet P U B G. Şimdi birazdan da çekelim mi?
Lütfen herkes P U B G ismini de yazsın.
Bir dakika bir dakika.
Belki birazdan çekeriz.
Bakalım
Bulut'u geçtik. Şu an Bulut da aramızda çok fazla. Ama Bulut geldi bize doğru. Hadi iki yüzü gördük.
Ben şu an yavaşlıyorum dönüşümde.
üç yüz.
O yüzden. Bak ben yavaşlıyorum Yok, kaza yapıyorum. Ya ne oluyor bu? Yalancı.
Bu üç bin sekiz yüz yetmiş yedi telefon.
<laughs> Ha, yok ben daha çıkacağım.
Arkadaşlar oyunumuz bitti. Lütfen abone olup like atmayı ve isminizi yazın. P U B G isminizi, Car Parking üçte isminizi yazın. Oynaya, oynayalım.
Biraz.